Arkadaşlar, ben şimdi e, karakter seçeceğim. Karakterim yirmi bir tane. Brawl Stars oynayacağız. E, elmas kapmacaya girdim. Elmas kapmacada oyun oynamaya devam edeceğim. E, şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Abi şimdi özel savaşçı, özel, özel savaşçı modelinde böyle şeyler yok aslında. Aslında short videoları çekiyordum. Yani TikTok videoları. Ama artık böyle artık böyle videolar da çekmeye başlayacağım. Ara sıra böyle şöyle videolar gelecek. Bugün e, bir tane short ay TikTok videomda patlama olmuş. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ya abi bu takım, ya abi bu takım nasıl güçlü ya? Nasıl güçlü? Allah Allah. Allah Allah. Şeyle aslında şekil, şeyle sıkıntı. Şeyle sıkıntı. Ay şeyle de. Bir Jesse. Böyle koydum buraya kim giderse bombayı yer. Bir şey diyeceğim, her temizlik savaşlarında şey, bu oyunu kullandığım zaman hep Nita gelirdi. Şimdi değişiklik oldu galiba. Oha. Bundan sonra bundan sonra bana elmas kapmacaya gidelim. Gerçekten diyorum ya. Sinirlerime hakim olamıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Olmadı. Bacım başaramadık abi. Olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Niye olmuyor? Abi videomun içerisinde galiba çok fazla şey beceremiyorum. Arkadaşlar benim istediğim karakter ne biliyor musunuz ki? Benim istediğim karakter bu. Arkadaşlar öbür par öbür videomda bu oyunla ilgili bir temizlik maçına gireceğim ve bugünlük bu kadar arkadaşlar videolarım. Hepinize çok iyi diyorum ve bay bay.